Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün noktalama işaretlerinden eğik çizgi videosuyla karşınızdayım. Eğik çizginin kullanıldığı yerleri örneklendireceğiz. Birinci maddemiz, dizeler yan yana yazıldığında aralarına eğik çizgi konur. Örneğin bir şiiri şiir gibi değil de, yani alt alta değil de yan yana, yani düz düz bir yazıymış gibi yazarsak o zaman her bir dize arasına eğik çizgi kullanacağız. Örneğin Aşık Veysel Şatıroğlu'nun Uzun ince bir yoldayım birinci dize eğik çizgi, gidiyorum gündüz gece eğik çizgi, bilmiyorum ne haldeyim eğik çizgi, gidiyorum gündüz gece. Yani düz yazı gibi yazdığımızda aralarına eğik çizgi kullanacağız. Adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve ya da bazen apartman numarasından ziyade site numarası vardır. Site numarası, daire numarası, blok numarası şeklinde de geçebilir. Yani kısacası adres yazarken apartman numarası ile daire numarası arasına ve semt ile şehir arasına konur. Bakalım, Bahar Sokağı No 35 eğik çizgi 7 nedir bu? Apartman numarası ile daire numarası, devamında Konak İzmir, yani semt ile şehir, ilçe ile şehir arasına konur. Peki ülkeyi yazmak gerekirse nereye yazabiliriz? Onu da altına çizgi çekip şu şekilde Türkiye yazabiliriz arkadaşlar. Diğer bir maddemiz, tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için konur. Önce gün, ay, yıl şeklinde her birinin arasına eğik çizgi koyarız. Gün, ay, yıl. Bunu aynı şekilde eğik çizgi kullanmadan nokta kullanarak da yazabiliriz. Her ikisi de doğrudur arkadaşlar. Nokta ya da eğik çizgi tercih edilebilir. Ancak bunun dışındaki kısa çizgi ya da farklı bir noktalama işareti noktalama yanlışı olacaktır. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanılır. Ekler geldiği sözcüğe göre işte ünlüsünde değişme olabilir. İşte A ya da E gelebilir. Lık, lik, lük şeklinde değişiklikler olabilir. Onun için eklerin farklı biçimlerini göstermek için örneğin sağda olabilir. S'de arada eğik çizgi, anda, ende, lık, lik, mış, miş, muş, müş uzatabiliriz. Eklerin farklı biçimini göstermek için aralarında eğik çizgi kullanacağız. Diğer bir kullanımı genel ağ adreslerinde kullanılır. Genel ağ adreslerinde iki nokta, eğik çizgi, nokta kullanılır. Matematikte bölme işareti olarak kullanılır. Örneğin 100 bölü 4 eşittir 25 şeklinde.
Son olarak fizik, matematik ve benzeri alanlarda birimler arası oranları gösterirken eğik çizgi araya boşluk konulmadan, burası da önemli aslında, boşluk konulmadan kullanılır. Yani birimler arası farkları göstermek için kullanıyoruz. İşte gram, gram bölü saniye cinsinde değerleri göstermek için kullanıyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bugün noktalama işaretlerinden eğik çizgiyi ele aldık. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.